Evet arkadaşlar, herkese selam. Uzun süredir YouTube videosu çekmiyordum. Şimdi farklı bir YouTube içeriğiyle sizlerleyiz. Konu yine araba. Instagram'dan takip edenler bilir. Bir araba projem var demiştim. Eski bir araba projesi. Şu an Trabzon'dayım. Uçakla Trabzon'a geldim. Erman abinin S2000 bizdeydi. Antalya'daydı. Onu çekiciyle getirdik buraya. Yarın sabah Gümüşhane'ye gideceğim. Benim çocukluğumun geçtiği yerler. Biliyorsunuz ben Gümüşhaneliyim. Dedemin Skoda pick-up'ı var Gümüşhane'de. 82 model Skoda pick-up. Dedem zamanında sıfır almış bu aracı. Yıllar sonra yıllarca kullanıyor köyde. Ondan sonra rahatsızlanınca arabayı çekiyorlar. O şekilde araba duruyor. Bir 18 senedir, 19 senedir de araba yatıyor köyde. Şimdi o arabayı alacağım. Antalya'ya götüreceğim nasipse. Güzelce toplayacağım. Hakkıyla güzel bir motor yapacağız. Güzelce restore edeceğiz. Havalı süspansiyonundan tutun da aklınıza ne geliyorsa her şeyi yapacağım. Bunu da YouTube kanalımda paylaşacağım. Yeni bir proje. Şimdi Burhan'la beraberiz. Petrolde bir videoya başlangıç yapalım dedik.
Evet. Herkesin merak ettiği arabayı gösteriyorum.
Evet.
Şaka şaka.
Burhan'ın arabası da bu arkadaşlar. Her yeri sürte sürte Trabzon'da beni gezdirdi anlamsız bir şekilde. Havalı süspansiyon diye bir şey var. Tamam mı? Sen niye bu şekilde bu arabayı eziyet ediyorsun dedim.
Abi yani bu kadar düşüyordu.
Bir anlam veremedik.
Biz de bu kadar düşürdük.
Ya Trabzon'da yokuş çok.
Ama memnunsun değil mi? Çok güzeldi değil mi?
Yokuş çok. Her yokuşa çıkarken arabanın bir yerleri kopacak gibi oluyor. Plakayı da Kaşarca kendine plaka almış.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Beğendin mi arabayı genel olarak?
Araba çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Allah da hayırlarını nasip etsin. Arkayı biraz daha düşürmen lazım ama.
Düşüreceğiz.
Önü o yüzden çok vuruyor.
Aynen. Bir buçuk vakla daha keseceğim.
Ha.
Senin videonu o zaman ben burada sonlandırıyorum. Yarın nasipse Gümüşhane'ye geçerken devam edersin.
Gümüşhane'ye geçerken aynen yolu falan da çekeceğim. Buradan Gümüşhane'ye çekiciyle gideceğim. Arabanın satış işlemleri var. Ondan sonra araba zaten çekme belgeli şu anda. Satış işlemleri var. Satış işlemlerinden sonra arabayı 18-19 yıl sonra yerinden ilk defa hareket ettireceğiz. Oraya arabayı büyük ihtimalle dedem park etmişti. Dedem vefat etti bu arada. Neler olacak hep beraber göreceğiz. Araba benim için çok değerli bir araba.
Dede yadigarı sonuçta.
Dede yadigarı, evet.
Aynen.
Satmamak üzere toplayacağım arabayı güzelce hakkıyla.
O zaman görüşmek üzere.
Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ramazan abi Antalya'dan geldi. Eski bini bıraktık. Şimdi Trabzon'dan Gümüşhane'ye doğru gidiyoruz çekiciyle. Arabanın ağırlığını hesaplamaya çalışıyoruz. Çünkü Uzun yolda giderken çekiciler kantardan geçiyor. Yani arkadaki arabanın ağırlığı belirliyor olayı. Ufak çekici olduğu için bu. Araba 1300 kilodan fazla olmaması gerekiyor pick-up'ın, Skoda'nın. Bakalım şimdi onun teknik bilgilerine ulaşmaya çalışıyoruz. Hani internetten falan bulamadık bir türlü. Şimdi şey yapacağız. Bilen birilerine sormaya çalışıyorum, ulaşmaya çalışıyoruz. En kötü ihtimalle gidince arabanın motorunu falan sökeceğiz yani. Ağır gelirse. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ramazan abiyle orada motorunu söküp bırakacağız orada. Çünkü arabanın motorunu zaten değiştirecektim. En kötü ihtimalle böyle yapmış oluruz yani. Burada bırakırız motorunu, daha sonra alırım ya da o tarz bir şey yaparız. Bir şekilde arabayı hafifletmemiz lazım yani. Bakalım hep beraber göreceğiz neler olacak. Şu an şöyle size yolu göstereyim. Manzara 10 numara. Birazdan Zigana'ya çıkacağız. Birazdan Zigana'ya çıkacağız. Orada asıl manzarayı göreceğiz. Memleketim ya. Ramazan abi ne diyorsun? Antalya mı bura mı?
Kesinlikle Antalya. <laughs> Yol kurumadı işte.
Antalya ama buranın da yol kurumadı aynen. Antalya'da normalde yağmur yağdı mı, güneş geldi mi yarım saat içinde her yer kurur. Hiç su birikintisi bulamazsınız. Burada tam tersi. Hep yerler ıslak. O yüzden Antalya biraz manzarası çok güzel ama.
Manzara güzel.
Şimdi yukarı çıkınca sen yorumlarını yukarı çıkınca alacağım bir daha abi.
Manzara harika.
Evet, şu anda Zigana'ya doğru çıkmaya başladık. Yavaş yavaş ufak tefek kar birikintileri var. Yavaştan sanki böyle kırağı yağmış gibi. Ramazan abi az önce arabanın yol bilgisayarından baktı. -1 derece hava sıcaklığı var şu anda. Antalya'da kaçtı abi? Bir 20 derece falan.
20 derece falan.
Antalya'da 20 derece civarı yani. Bir 20 derece fark var burayla Antalya arasında.
Baksana yol buz burada.
Vallahi bayağı zor işmiş ya böyle uzaktan araba almak, gelmek. Ama çocukluk hayalimdi bu araba. Yani çocukluktan beri diyordum bunu alıp yapsam mı, yapsam mı? En sonunda bu işlerin içine girince karar verdim. Dayılarımla konuştum. Onların onayını aldım. Sonra dedim gidip alayım arabayı. Gel al dediler. Biz de fırsatını bulunca şimdi Ramazan abiyle bir alıp projeye başlayalım. Bakalım nasıl. Evet, efsane Zigana Tüneli'nden geçeceğiz şu anda. Tünelin ucu görünmüyor tabi. O gelen beyazlık arabanın farı. Tünel sanırım 1,5 kilometre mi öyle bir şey olması lazım.
Tünelin içinde bile sis var baksana.
Tünelin içi sis aynen görünmüyor. Ucu görünmüyor. Öyle.
Bir yarım saat gideceğiz herhalde tünelde abi. Memleketim, memleketim, memleketim. Geldik. Yukarısı, buradan yukarısı annemin köyü arkadaşlar. Buralı olanlar zaten Gümüşhane'de olanlar bilir. Az önce Torul'u geçtik. Yukarıda İkisu köyün adı. Eski çıkışı buradandı. Şimdi arka taraftan. Şimdi direkt arabanın satışını almak için merkeze gidiyoruz. Ondan sonra evet, çevirme yapıyorlar bak. Şimdi arabanın satışını almak için merkeze gidiyoruz. Orada akrabaları bir göreceğim. Dayılarımı, teyzemi göreceğim. Kuzenlerimi göreceğim. Ondan sonra arabanın satışını aldıktan sonra buraya gelip köye çıkacağız.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Arabayı bayağı bir uzun süre sonra ilk defa göreceğim. Yani bir iki sene önce görmüştüm en son. Arabayı alacağım. Çekiciye bindireceğiz bir şekilde. Anahtarı yok arabanın zaten, kayıp. Güzelce bağlayacağız çekiciye.
Mehmet şeyde görüyoruz.
Yola çıkacağız.
Gümüşhane'ye gidiyorum şu an. Gümüşhane tüneline giriyormuşuz şu an.
Eskiden bu dedem pick-up'la bizi alırdı.
Var var.
Köyden şehre gidip gelirdik. Ben çocukken tabii. Pick-up'ın arkasında, şimdi alacağım pick-up'ın arkasında gidip gelirdik. Çok severdik. Yandan kamyonlar falan geçerken ot yüklü kamyonlardan ot alırdık. Çocukluk aklıyla. Evet, Gümüşhane'ye gelmiş bulunmaktayız.
Ha?
Ne oldu abi ya? Küçük mü oldu?
Aynen, baksana oğlum bir şey yok. <laughs>
Bak abi şu dağın, iki dağın arası işte abi. Öyle ileriye doğru gidiyor.
Hop, neydi?
Burası hastanesi öyle. Buraya şey diyorlar abi, dağların avucundaki kent.
Aynen baksana.
Aynen. Öyle. Küçüktür ama insanı iyidir abi.
Aynen. Yo, insanın da şüphe yok, sıkıntı yok. <laughs>
Şimdi buralı olanlar bilir. Burada Seven'in yeri var Gümüşhane'de restoran olarak. Uğur Ticaret var. Onlar benim dayılarım. Şimdi oraya gidiyoruz, onların yanına. Onları bir ziyaret edeceğim. Bilenler bilir. Takip edenler, Gümüşhane'den takip edenler. Gidip benim selamımı verebilirler oraya. Öz dayılarımın yeridir orası. Bayağı değişmiş buralar ya. Ramazan abi üşüdün sanki ha.
Dondum dondum.
<laughs> Ya öyle Antalya'da denize girersin.
Üşümedim lan. <laughs> Vallahi billahi.
Sıcakta güneşlenirsin. Burada donarsın böyle.
Don. Maskeyi de ısınmak için takıyor zaten.
Maske ısınmak için takıyorsun herhalde. <laughs>
<laughs> Aynen.
İşte Gümüşhane'nin merkez caddesi burası abi. Şöyle göstereyim. Aracı uzun süre önce yoktur kağıdı alınması gerekiyor.
Uzun süre önce çekildiği için.
Araç çekildiğinde daha bu internet sistemi falan yoktu yani. Bayağı eskiydi. O yüzden şimdi bir borcu yoktur kağıdı alacağız. Vergi dairesinden. Ondan sonra tekrar notere geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın satışında ufak bir problem oldu. Araç sahibinin, yani dayımın üzerine bir vergi dairesinde kayıtta vergi numarası çıkmadı. O yüzden öğleden sonraya kaldı işlem. Biz de arabayı yüklemeye köye gidiyoruz. Arabayı yükleyeceğiz, bindireceğiz. Tekrardan arabayla birlikte gideceğiz oraya. Şöyle köy şimdi görünür buradan. Göstereyim size de. Çıkacağımız yer. Evet, şu görünen yer. Şu ileriden sağa döneceğiz abi. Hava nasıl temiz ama abi?
Aynen tertemiz.
Buz gibi temiz valla. Yollar da tam drift yolu.
Şey gibi. Tokyo Drift'in
<laughs> Drift buralarda keşfedildi.
daha yolu.
Manzaraya bak be.
Sağdan abi.
Aşağı mı gidiyorsun?
Aynen.
Yol yok lan. <laughs>
Var var. <laughs> Olurdu.
Özden eminsin değil mi birader? Biliyorsun değil mi?
Eminim abi, eminim.
<laughs>
Benim çocukluğum buralarda geçti ya. Yazın hep gelirdik biz Antalya'dan buraya.
Tamam hadi sen.
İnsanlar buraya kamyonla geliyordu abi.
Yıkamıyor oğlum buradan. <laughs>
Araba zor gidiyor.
Bir de sola dön deme de gerçi kapanmışlar hemen.
Yok yok, <laughs> devam devam. Şöyle yan tarafını göstereyim.
Birader şimdi bu yola giren adam baştaki adam karşıdan bir araba gelse nasıl olacak?
Geri geri gidiyorlar abi.
<laughs>
Dedemin mezarı da burada. Dönüşte bir uğrayalım oraya.
Yol bitti lan.
Devam devam. Daha var. <laughs> Yolun sonuna kadar gideceğiz abi. Orada dönüş yeri var zaten. Oradan döneceğiz arabaya. Araba da orada zaten.
Allah gidemeyeceğiz herhalde. <laughs>
Gideriz gideriz.
Gittikçe daralıyor yol bak.
Devam abi.
Merhaba uşağım. Ne yaparsınız?
Olur var mı Ramazan abi?
Hı.
Aa, gördüm arabayı ileride. Sağa gel abi, sağ boş. Evet. Bebek orada yatıyor.
Nerede dönecek yer dedim birader.
Aha şuraya doğru.
Buradan araba mı döner lan?
<laughs> Ramazan abi o sana kalmış artık. Şu arabayı inceleyelim bir ya. Ev burası. Evet. Emanet burada. Siz bunun böyle olduğuna şimdi bakmayın. Bu arabanın üzerinde gram boya yok. Macun yok. Komple kazınacak. Çürüklere giderilip boyanacak. Bebek gibi olur bu. Şöyle bak. 82 model. Tamam, camı kilitli. Kapısı kilitli. Dur açalım. Nasıl gireceğiz içine? Anahtarı da kayıp.
Buradan nasıl indireceğiz oğlum? İnmez bu araba mı? Direksiyonu falan dönüyor mu?
Döner ya.
Gerçi o zaman kilit yokmuştur herhalde.
Tabii.
<laughs> Ramazan abi.
Nasıl indireceğiz? Bir indirmeye çalışalım bakalım.
Açılmıyor.
Camdan girdik ama kapıyı açamıyoruz.
<laughs>
Direksiyona kilit yok ama en azından o yönden güzel. Vay be. Dedeciğimin emaneti. Bak bak. Kaset çalar. Bunu bir şekilde açmamız lazım abi. Döşemeyi sökeceğim onu.
Şimdi cebine koyacağım telefonu ya. Alo.
Evet, arabayı yükledik. Şimdi kantarı bir ölçmeye gideceğiz ağırlığını.
Kadar halledeceğim.
Evet, arabayı aldık. Şu anda Gümüşhane'den çıkış yapıyoruz. Bayağı yoruldum ya.
Çok kilo verirsin ha. <laughs>
İstikamet Antalya. Yorulduk ya Ramazan abi.
Zayıfladın lan bugün şişman
Vallahi zayıfladım. Evet, tekrardan Zigana'ya doğru çıktık gidiyoruz. Araç arkamızda. Aracı hayırlısıyla aldık. Şimdi istikamet Antalya. Murat Power'ın arka otoparkına aracı çekeceğiz.
Yıllarca. <laughs>
Aynen, arkaya öyle yazmışlar değil mi? Arkada bir şey yazıyor arabanın.
Ha?
Yollar senin yakışır yazmış.
Aynen yazıyor.
Spreyle yazmışlar arabanın arkasına. Ramazan abiyle burada atom aldık. Gümüşhane'nin pestili meşhurdur zaten.
İş çıkarmasa bari başıma.
Aynen, <laughs> başımıza iş çıkarmaz inşallah.
<laughs>
Ramazan abiden korkuyorum <laughs> şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar, inşallah güzel olur. Araba hiç yapılmamış bir araba. Türkiye'den başka yerde olmayan bir araba. Sadece Türkiye'de var bu arabadan. O yüzden parça sıkıntısı var. Bütün parçalarını farklı şeyler parçalarını takacağız. Mesela motoru değiştirmeyi düşünüyorum. Skoda 1.8T motorlar var. 400-500 beygire kadar çok rahat çıkabiliyor. Onlardan koymayı düşünüyorum. Zaten arkadan itişli araba. Siz mesajı aldınız. Gerekeni yapacağız yani. Arabanın 82 model olmasına bakmayın. 2020 model arabaları çapıt edecek, yok edecek. Çok geçecek. Güzel bir proje yapacağız ama bu hemen olacak bir şey değil. İlk önce arabanın kasasını revize etmemiz lazım. Şu anda dükkan olduğu için dükkanla biraz uğraşıyoruz. Dükkanı rayına oturttuktan sonra yavaş yavaş başlayacağız kasa işlemlerine. Ondan sonra en son motorunu koyacağız üzerine. Diferansiyel falan filan onlar. Şanzıman ayarlanacak. Dediğim gibi ağır ağır işleyecek ama bu videoyu da buraya bırakıyorum. Arabayı şu anda bu tarihte aldık. İnşallah sözüm olsun. İnşallah bu araba gıcır gıcır son model tekrardan buraya sürerek geleceğiz bu arabayla. Bakalım olacak mı inşallah. Evet. Bebek gidiyor. Buran beni aldı şimdi. Araba buradan Antalya'da karşılayacağım. Nasipse havaalanına gidiyoruz birazdan. Buralara kendi gücüyle gelecek gıcır gıcır inşallah.
Acaba nasıl bir motorla?
Evet arkadaşlar, ben dün akşam uçakla geri döndüm Antalya'ya. Trabzon'dan. Ramazan abi de yola çıktı. Daha yeni gelebildi. Şu anda Kepez'de, oradan aşağıya iniyor. Murat'ın dükkanına çekeceğiz aracı. Ondan sonra eksiklerine gediklerine bakacağız. Bir süre yatacak araba. Hemen başlamayacağız. Çünkü bizim dükkan işleri var. Dükkanla uğraşmam gerekiyor. Şu aralar zaman ayıramam. Bir de 131'in motoru var. Halihazırda onu yapmamız gerekiyor. Ondan sonra yaza doğru sanırım olacak. Bu videonun ikinci partı bir süre sonra gelecek. Ama birinci part bu olacak. Merak eden arkadaşlar kanaldan takip edebilirler zaten. Şimdi arabanın yanına gidiyorum. Bakalım nasıl gelmiş. Yol nasıl geçmiş. Nereye koyacağız arabayı?
Evet.
Evet. Canavar geldi.
Abi bu ne olacak?
Bunu 500 beygir yapacağız.
Offroad'a mı gideceğiz Murat Power'la?
Arkaya koyacağız. Nereden koyalım?
Buradan abi.
Geri geri mi gelsin çekici?
Aynen.
Ramazan abi.
Önden gelsin önden.
Döner mi oraya çekici?
Döner.
Evet.
Az sonra kaputunu açacağız.
Ramazan.
Ama nereden açılıyor?
Aç bakalım. Dur özel.
<laughs> Çok ilginç bir şey.
İndir biraz. Heh, şimdi aç.
Allah. Lan bunlar ne kadar büyük motor var?
Büyük mü?
Vallahi çok büyük.
Nasıl büyük lan? Tek eksantrik. İşte alttan eksantrikli büyük ihtimal.
Oo, seversin. <laughs>
82 model motor. Tam eğrilik değil mi?
Güzel ya.
Eğir de yapacağım bunları.
Tabii tabii abi, bunlar her şey olacak.
Yok yok. Haydi.
Gidiyor işte. Ekmek yememişsiniz. Ramazan abi saldın mı şeyi?
Kolay kolay.
Evet. Kambersiz arabaya da binemiyorum ya Ahmet.
Niye?
Bunlar orijinalden böyle dışa doğru kamberli. Evet.
Şimdi bu yürüyecek.
Aracı yerden çektik. Motorunu bir çalıştırmaya deneyeceğiz. Bakalım 14 yıl sonra çalışacak mı? İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Videonun devamı bir süre sonra gelecek ama mutlaka devamı gelecek, emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.